Herkese merhabalar. Yine bomba bir bölümü geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde Uzak Şehir'de bizleri neler bekliyor olacak. Sizler Uzak Şehir'in bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? Fikirlerinizi lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Dizimize ait zaten detaylar gelir gelmez sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Peki yeni bölümde Şahin'in vedası olur mu biliyorsunuz. Şahin'in vedası gündemde. Ben Şahin karakterinin Uzak Şehir dizisine çok şeyler kattığını düşünüyorum. Yani Şahin'in herhangi bir şekilde veda edeceğini düşünmüyorum açıkçası. Sizler de Şahin karakteri veda mı etmeli yoksa diziye devam mı etmeli? Yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim. Dediğim gibi sade bir konuşuluyor Şahin karakterinin vedası. Birçok sosyal medyada da internette de arkadaşlar Şahin'in veda edeceği konuşuluyor. Ben veda edeceğini düşünmüyorum çünkü güçlü bir karakter, başrol karakterlerimizden bir tanesinin vedası gerçekten Uzak Şehir'e çok şey kaybettirebilir. Detaylar geldikçe de paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim. Sağlıcakla kalın.